Ben yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Gördüğünüz gibi açtım ama o videomuzda ama kaybolan videomuzda tabii ki de. Şöyle diyecektim ama <laughs> oyun setim oldu. Minişler için özellikle bu oyun seti. Şöyle yapacağım. Düşmüyor diye. Ben tatlı oldu. Hemen oyun setimizi göstereyim. Burada bunlar içinden çıktı ama bunları oynatmam galiba hiçbir videomda. Burada çok tatlı olmuşum değil mi? Merhaba bakın. <laughs> Ben ev arkadaşlar. Bence oyun videolarımda iyi olur. Bir dakika göstermemişim. Burada bu plaka bence zor oldu biraz aslında. Plaka hemen <laughs> nereden çıktı? Şöyle camı da açıyorum. Yatak buraya gelmedi ya. Of. Şunu ayağını şöyle ayrı bir özelliğe takarsak olacak diyecektim ki. Arkadaşlar karşınızda oyun evim. Oyun evisi. Bence güzel oldu. 5 şeker oldu. Ben bunları yani setten çıkan insanlara gösterse şimdilik o yüzden göstermiyorum. Minişler insana dönüşüyor videosunda belki kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Öyle bir video geldi aklıma. Bakın bence çok tatlı ayakkabıları da var. Bence böyle.